Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market on dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Emek ayçiçek yağı dört buçuk litre üç yüz yirmi dokuz lira. Orkide natürel sızma zeytinyağı üç litre beş yüz yetmiş dokuz lira. Öncü domates salçası iki yüz yirmi lira. Sinangil buğday unu iki kilogram elli lira. Doyum Trakya pilavlık pirinç beş kilogram iki yüz yirmi dokuz lira. Torku Banada fındık kreması yüz elli dokuz lira. Altın Kılıç tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri yüz seksen lira. Marmara Birlik doğal yağlı salamura siyah zeytin yüz yirmi lira. Kahve Dünyası tam bol sütlü çikolata bademli olanı elli, Antep fıstıklı yetmiş, fındıklı elli lira. Kahve Dünyası mini tam bol mix iki yüz dokuz lira. Kahve Dünyası mini Nello iki yüz dokuz lira. İlkbahar çiçek soğanı adet fiyatı seksen lira. Vazelin lip balm doksan lira. Murat Bey Çerkez peyniri dört yüz gram yüz yetmiş dokuz lira. Murat Bey dil peyniri doksan dokuz lira. Bahçıvan tam yağlı taze beyaz peynir yüz doksan lira. Bahçıvan tam yağlı süzme peynir yetmiş dokuz lira. Murat Bey misto peynir doksan dokuz. Beşler dana kangal sucuk iki yüz otuz beş lira. Bahçıvan labne üçlü paket doksan dokuz lira. Doğuş çay demlik poşet Karadeniz çay yetmiş dokuz lira. Lipton tiryaki çay bir kilogram yüz yetmiş dokuz lira. Yayla baldo pirinç iki kilogram yüz kırk beş. Yudum bitkisel karışım sıvı yağ üç litre iki yüz yetmiş. Yudum sızma zeytinyağı iki litre dört yüz kırk dokuz lira. Sırma mısır özü yağı iki litre yüz altmış lira. Filiz makarna çeşitleri yirmi bir lira. Blackburn enerji içeceği yirmi dokuz. Just Tea şeftali aromalı buzlu çay altılı paket yüz yirmi beş. Sarıyer limonata altılı paket yüz yirmi beş lira.
Pınar protein kakaolu laktozsuz süt kırk yedi lira. Molped hijyenik pet yirmili paket doksan dokuz lira. Vanish Costa konsantre leke çıkarıcı doksan dokuz, Fairy Power Spray yetmiş beş lira. Nestle Nesquik tahıl gevreği ikili paket yüz yirmi dokuz lira. Hello Bio çikolata dolgulu tahıl gevreği kırk iki lira. Polonez çemene sırılmış dana pastırma yüz yetmiş dokuz, Züber fıstık ezmesi yüz yetmiş beş lira. Dondurulmuş Kaliforniya sushi yüz lira. Aspiliç dondurulmuş piliç sinistel bir kilogram yüz lira. Freddo Selection dondurma yüz kırk lira. Eker probiyotik yoğurt altmış, Eker ayran bir buçuk litre elli dokuz lira. Bildir iyotlu sofra tuzu üç kilogram doksan lira. Sefarus'ta hazır pasta kırk dokuz lira. Sek az yağlı yoğurt dokuz kilogram iki yüz doksan beş lira. Sek naneli bardak ayran on iki lira. Sütaş meyveli yoğurt kırk lira. Torku Banada çikolatalı süt otuz lira. Omo toz deterjan dokuz kilogram üç yüz kırk dokuz lira. Yumoş sıvı çamaşır deterjanı yüz yirmi lira. Aqua Bambu dev kağıt havlu elli dokuz lira. Aqua Bambu üç katlı kağıt havlu on ikili paket yüz yirmi dokuz lira. Aqua Bambu üç katlı tuvalet kağıdı otuz ikili paket yüz doksan dokuz lira. Familia Natural çekal kağıt mendil yirmi sekiz lira. Unibaby aktif ıslak havlu yetmiş beş lira. Lip gloss iki yüz yetmiş dokuz, maskara iki yüz on dokuz, makyaj bazı iki yüz dokuz, fondöten iki yüz yetmiş dokuz, eyeliner yüz kırk dokuz lira. Koleston saç boyası doksan dokuz lira. Baby Turka bebek bezi çeşitleri üç yüz otuz beş lira. üç D tarak elli, Arko jel krem yüz, stik kapatıcı yetmiş, üç bıçaklı tıraş bıçağı dörtlü paket yüz yirmi beş lira. Bingo Tek fısta sprey temizleyici altmış lira.
Sıvı sabun dört litre seksen beş lira. Sıvı sabun otuz, bulaşık deterjanı otuz, bulaşık deterjanı dört litre doksan beş lira. Eti Burçak Sultani üzümlü üçlü paket kırk sekiz lira. Ülker Altınbaşak tahıl cipsi on beş lira. Ülker sekiz kek on lira. Ülker Dankek lokmalık kek otuz beş lira. Ülker dokuz kat kremalı gofret çeşitleri dokuz lira. Jox yumuşak şeker üç buçuk. Haribo Hindistan cevizli yumuşak şeker kırk sekiz lira. Cino Hindistan cevizli çikolata kaplamalı gofret elli lira. Yıldız damla sakız yirmi beş, Züberyar fıstıklı meyve bar yirmi yedi lira.